Bugünkü basın toplantımızda ise her şeyden evvel şu ana fikri sizlere delilleriyle belirtmek istiyorum. Türkiye'mizin nüfusu yetmiş iki milyona geliyor. Biz milletimizin nüfusunun artmasından son derece büyük bahtiyarlık duyuyoruz. Çünkü Türkiye yeryüzündeki en mühim ülkedir. Sadece bu ülkemizde yaşayan insanlar bakımından büyük bir önem taşımıyor. Bütün insanlık bakımından, zira insanlığın beklemiş olduğu barış ve adalet dünyasını Türkiye öncülüğünde ancak kurmak mümkündür. Bütün insanlığın beklediği, özlediği böyle bir hizmeti yapabilmesi için Türkiye'nin güçlü olması lazım. Bunun için nüfusun artmasından memnun oluyoruz. Bunu belirttikten sonra asıl ifade etmek istediğim fikre geliyorum. Bu yetmiş iki milyon insan, yetmiş beş milyon insan artık daha fazla şu iki olaya seyirci kalamaz. Birisi bütün dünyada dış mihraklar beş bin yıllık planlarını ille kesin olarak gerçekleştireceğiz. Vakit gelmiştir dedikten sonra İsrail bayrağının üzerindeki iki tane mavi çizginin ifade etmiş olduğu Fırat ve Nil arasındaki bin dört yüz yıllık Müslüman topraklarını bir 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 gözümüzün önünde yutuyor. Afganistan'ı almış, Asya ülkeleri bu işe müdahale edemesinler diye sonra asıl faaliyet sahası olan Orta Doğu'ya gelmiş, Irak'ı almış, şimdi Suriye'yi alacağım diyor, İran'ı alacağım, Suudi Arabistan'ı, Mısır'ı ve Türkiye'yi alacağım, Arz-ı Mev'ud'u İsrail'e katacağım. Böylece Cenab-ı Hakk'ın bize vaat etmiş olduğu ebedi dünya hakimiyetine ulaşacağız. Vakit gelmiştir. Rusya'nın çökmesinden sonra tek kutuplu bir dünya meydana gelmiştir. Amerikan yönetimi avucumuzun içindedir. Öyleyse beş bin yıllık bu planlarımızı şimdi mutlaka gerçekleştirmeliyiz diyor ve gözümüzün önünde adım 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 bu planın uygulanması için görüldüğü gibi her gün bir yeni facia, bir yeni felaket, bir yeni tecavüzü gerçekleştiriyor. Bu gidişata seyirci olarak kalamayız bir. İkincisi, bir yandan bunlar olurken onların Orta Doğu planlarının en mühim kısmını teşkil eden Türkiye'nin güçsüzleştirilmesi, Türkiye'nin parçalanması, ufalanıp yutulması, işte bunun içinde ne güzel fırsat. Dünya meseleleri bakımından Amerika'nın tek kutup oluşu nasıl elimize geçmesi fırsatsa, Türkiye'de de işbirlikçi A K P'nin iş başına gelmiş olması bizim için aynı şekilde en güzel fırsattır. Öyleyse bu planlarımızı bir an evvel gerçekleştirelim diyorlar ve adım adım gözümüzün önünde Türkiye'yi güçsüzleştiriyorlar. Türkiye'yi parçalamak için her türlü gayreti gösteriyorlar. Üyütüp yutmak için planlarını açıkça ilan edip adım adım yürüyorlar. E biz yetmiş iki milyon, yetmiş iki milyon insan, gözümüz önünde cereyan eden bu insanlara ila nihayet seyirci kalmamız mümkün mü? Hayır. Mutlaka bu aziz milletimiz bu gidişata dur diyecektir. Gerek Türkiye'deki bu felaketin önlenmesi için gerekenleri yerine getirmek hususunda vazifesini yapacak ve gerekse bütün insanlığı bu gidişattan kurtarmak için üzerine düşen vazifeyi yapacaktır. İşte şimdi bundan dolayıdaki bugün basın toplantımızda ben size bir kere daha gerçekten gidişatın böyle olduğunu delilleriyle önünüze koymak istiyorum ki artık uyanmanın, gereğini yapmanın vakti geldiğine hep beraber sizler ve bunu televizyonda dinleyen bütün milletimizin hepsi kani olsun ve bunun gerekleri bir an evvel yerine getirilsin. Buyurun, dünya olaylarına bir kere bakalım. Söylediğimiz plan yürüyor mu, yürümüyor mu? Önce bir defa Irak'a baktığımız zaman görüldüğü gibi Irak'ta gelinmiş haksız bir işgal yapılmıştır. Bu haksız işgale karşı Irak halkı çok haklı olarak direnmektedir. Bu direnme şimdiye kadar birçok intihar saldırıları, birçok raket atışları, birçok füze atışları vasıtasıyla Amerikalılara büyük zayiat verdirdi. Şimdi Amerika, Irak'taki bütün bu münferit direnişlerin topyekün, tıpkı bizim İstiklal Savaşı'nda yaptığımız gibi ülke çapında bir büyük kurtuluş savaşına dönmesinden korkmaktadır. Sürekli olarak burada kayıp veriyor. Son iki hafta esnasında iki tane büyük olay yaşandı. Bu olaylar esnasında on altı kişi birisinde, dört kişi birisinde hayatlarını kaybetti. Ve böylece Amerika'nın savaştan sonra kayıpları, savaş esnası kayıplarından kat kat daha fazla olmaya başladı.
Bütün bunların hepsi gözümüzün önünde cereyan etmektedir. Bu esnada tabii Amerikalılar burada biz ölmeyelim, bizim yerimize siz ölün dediler. Hazır taşeron A K P yönetimi aylarca uğraştı, milli menfaatlerimize tamamen aykırı olmak üzere, sonunda Türkiye'nin parçalanmasını hedef gösteren, hedef alan böyle bir plana bütün gücüyle yardımcı olmak için uğraştı, uğraştı, uğraştı ve Irak'a asker gönderilmesi için karar çıkarttı. Sonra ne oldu? Tam bu karar çıktıktan sonra arkadan Amerikalılar çeşitli hesaplar sonucunda Türk askerinin Irak'a gitmesi uygun görmediler. Bu sefer bunlara döndüler, biz askerinizi istemiyoruz dediler. Bunlar da bütün söylediklerinin hepsini inkar ederek, efendim masada yerimiz olması lazım, komşuda yangın varken seyirci kalamayız, Irak bizi çok ilgilendirir, mutlaka gitmemiz lazım, aylarca. Bu sözleri söyledikleri halde, biz zaten Amerika istediği için gidiyorduk, madem Amerika istemiyor, istenmeyen yerde bulunmayız demeye başladılar. Bunu dedikten sonra da şimdi Amerika hayır gelmeyeceksiniz deyince, efendim biz de gitmemeye karar aldık dediler. Şu acıklı hale bak. Önce bir defa niçin gitmeye karar aldınız? Amerika aldığı için. Niçin gitmemeye karar aldınız? Amerika böyle istediği için. Bu nasıl yönetim? Bu nasıl zihniyet? Bu nasıl gidişat? Şu hale bak. Hiçbir milli görüş yok. Milli menfaatler hakkında bir tek damar yok. Sadece bir robot. Hazır ol, baş üstüne. Otur, baş üstüne. Kalk, baş üstüne. Hayır. Bizim milletimiz böyle bir zihniyete tahammül edemez. Bu böyle gidemez. İşte Irak olayları gözümüzün önünde görülüyor ki adım adım burada mutlaka bu Irak'ın alınıp İsrail'e katılması planı yürütülmektedir. Ve arkasından da tabii Suriye, İran, Suudi Arabistan, Mısır, Türkiye bunların katılması da aynı şekilde yürütülmek istenmektedir. Diğer yandan İsrail'deki olaylara baktığımız zaman ne görüyoruz? İsrail vahşetini hızla arttırıyor. Utanç duvarı inşaatı bir yandan her türlü protestoya rağmen süratle yapılmaktadır. Bütün bunlara ilaveten İsrail şimdi orada Müslümanların sularını kesiyor, kuyularını kapatıyor, Halbuki şimdiye kadar su meselesi uluslararası bir meseledir, insanlık meselesidir. Sular adil bölüşülmeli diyen İsrail, şimdi orada Filistinliler söz konusu olunca onların kuyularını zehirliyor, kuyularını kapatıyor, sularını kesiyor. İşte karşımızdaki zihniyet budur. İnsanlığın maruz kaldığı zihniyet budur. Öbür taraftan sinsi bir şekilde Kuzey Irak'a pek çok insan göndermiştir, yetiştiği insan. Bu insanlar gelmişlerdir, petrol arama izni almışlardır. Şimdi düşününüz, İsrail adına Irak'ta petrol çıkartılacak. Bundan başka bütün Irak'ın, Kuzey Irak'ın her tarafına dağılmıştır. Nedense bunlar Kuzey Irak'ı çok seviyor. Irak'ın başka bölgelerine değil, ille Kuzey Irak'a musallatmışlar. Ve aynı zamanda da Türkiye, İran, Irak, Suriye bölgesindeki hudutlara, yakın yerlere yerleşiyorlar. Burada banka kurdular, ticaret merkezleri açtılar ve fakat asıl maksatları bu hudutun boyunda cereyan eden olayları yakinen takip etmek. Acaba C I A ve Mossad istihbaratına gelen bilgiler doğru mudur? Bunları mahallinde görmek üzere vazife yapmaktadırlar. Bütün bunlar vasıtasıyla başlangıçta söylemiş olduğumuz plan adım adım uygulanmak için elden gelen gayret gösterilmektedir. Ve bütün bunlar karşısında İsrail'in kendi Genelkurmay Başkanı bile Sharon'un politikalarının İsrail'de terörü arttırdığını ifade etmek suretiyle isyan edecek noktaya gelmiştir bu haksızlıklar karşısında. Amerika'da son yapılan anketler ve Avrupa'da yapılan anketler İsrail'in Orta Doğu için ve bütün dünya için barış açısından en büyük tehlike olduğunu ortaya koymaktadır. Bir defa dört Kasım doksan beşte öldürülmüş, ölmüş olan Isaac Rabin'i anmak üzere İsrail'de geçen de yüz bin kişilik bir toplantı yapıldı. Bu toplantıda Filistinlilerle barış yapılmalıdır, İsrail bu vahşetini bırakmalıdır diye bizzat İsrail'de yaşayanlar bu gidişata İsra- isyan etmişlerdir. Avrupa Birliği'nde bir kamuoyu araştırması yapılmıştır. Bu kamuoyu araştırmasının yüzde altmışı dünya için en büyük tehdit ve tehlikenin İsrail olduğunu söylüyor. Ondan sonra bir kısmı İran demiş, bir kısmı Kuzey Kore, bir kısmını A B D'dir demiştir. Eurobarometer, Barometer adlı bu anket yayınlandığı zaman bugünkü Avrupa Birliği Başkanı olan Berlusconi hemen telaşa düşmüş, Sharon abisini aramış, aman kusura bakmayın bunu yayınladılar ama ben bu fikirde değilim demek ihtiyacını duymuştur. Böylesine bunlar dünya siyonizminin, dünya emperyalizminin ve mihrakların, dış mihrakların kontrolü altındadırlar. Ve böylece bu anketlerle bir kere daha İsrail'in en büyük tehlike olduğu, yaptığı vahşetler kınanmış ve açığa çıkmış bulunmaktadır. Bütün bunları örtbas edebilmek için İsrail Başbakanı bilindiği gibi Moskova'ya gitti. Ancak Moskova'da kesinlikle kendisinin yaptıklarına dair en ufak bir destek bulamadan başarısız bir şekilde geri döndü. Şimdi bunlar yürürken, bütün bu zulümler yapılırken, Türkiye'deki A K P yöneticileri bilindiği gibi Abdullah Gül gitti Malezya'daki İslam konferansında efendim İsrail'in yaptıklarına hoşgörüyle bakalım demeye kalkıştı. İşte A K P'nin işbirlikçi zihniyeti. İşte Türkiye'yi felakete sürükleyen zihniyet.
Bir iman ve ahlak abidesi. Bir dava adamı. Ekonomide ve siyasette tek kişilik medrese. Davasına inanmış, yolundan hiç dönmemiş lider. Türk İslam kültürünün en büyük birikimi. Ümmetin lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan. Sana söz, baharlar yine gelecek. Sana söz, bu ülkede yeniden güneşler doğacak. Sana söz, bu ülkeyi böldürtmeyeceğiz. Sana söz, emanetin yere düşmeyecek. Sana söz, büyük Türkiye'yi biz kuracağız. Sana söz, İslam birliği sağlanacak. Sana söz, ismine leke sürülmeyecek. Sana söz, teknolojik kalkınma sağlanacak. Sana söz, manevi kalkınma tamamlanacak. Sana söz, milli görüş dünya nizamı olacak. Sana söz, adil düzen bütün insanlığa ulaşacak. Sana söz, sözün yerde kalmayacak.